Yenimahalle Belediyesi Türk sinemasının yaşayan efsanesi Türkan Şoray'ı Yenimahallelilerle buluşturdu. Yenimahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar'la birlikte Nazım Hikmet Kongre ve Sanat Merkezi'nde kendisinin yönettiği Uzaklarda Arama filminin özel gösterimini izleyen Şoray, Yenimahalle seyircisinin ilgisi karşısında gözyaşlarını tutamadı.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, buralara e, bu tatil gününde filmimize önem verip geldiğiniz için, bizleri görmeye geldiğiniz için, bizi ne kadar mutlu ettiğinizi bilebilseniz, benim kalbimi bilseniz şu an o kadar mutluyum ki. Çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum.
Yenimahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar da Türkan Şoray'ı Yenimahallelilerle buluşturmaktan onur duyduğunu ifade etti.
Ülkemizdeki medeniyet seviyesinin yükselmesinin en önemli koşullarından birinin sanat ve sanatçılar olduğuna yürekten inanıyorum. Ekonomik verilerin fevkalade olması, sanatın her dalında gelişmemişsek, sanatçılarımıza özgür düşüncenin kapılarını kapatmışsak, bizi medeni bir ülke yapamaz. Bu nedenle Yenimahalle Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden itibaren kültür merkezleri inşa ederek sanatın her dalıyla toplumumuzu kaynaştırmayı hedefledik. Bu akşam bu vesileyle Türk sinemasının dev oyuncularından Türkan Hanım'ı burada ağırlamaktan, hemşerilerimi bu güzel film ve Türkan Hanım'la buluşturmaktan ve başkentimiz için önemli olduğuna inandığım Uluslararası Ankara Film Festivali'ne destek olmaktan bir yerel yönetici olarak mutluluk duyuyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ee, yani bu güzelliği, bu ortamı bize hazırladığı için. Çok teşekkürler başkanımız. Başkanımızın kaçıncı yılıymış? Demek ki çok seviliyorsunuz başkanım benim. Daha nice yıllar.
Dedim, yedi yıl olmuş galiba.
Özel gösterimin ardından Türkan Şoray ve Başkan Yaşar izleyicilerle küçük bir söyleşi yaptı.
Ben de, ben de başkanımla teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Size, evet, evet,
Bakar mısınız hanımlar güzelliğine bakın.
evet.
Kurs hocalarımızdan Ceyda Hanım kendi el emeği, göz nuru kendisi yaptı. Yeni M E P kurslarının adına kendilerine teşekkür ediyoruz. Başkanımız Sayın Fethi Yaşar'a.
Festival adına, festival adına, festival adına teşekkür ediyoruz size katkılarınızdan dolayı.
Teşekkür ediyorum. Daha güzel festivallerde.
Evet, başkanım çiçeklerini takdim ediyor kendilerine.